Selamun aleyküm arkadaşlar. Kış aylarının doyurucu ve şifalı çorbasını sakala çarpan adıyla yorumluyorum. Bir rivayete göre yalnız yaşayan bir dedeye komşusu bir tas sıcak çorba götürüyor. Çorbayı kaşıkla değil de tastan içen dedenin sakalına takılan erişteler yüzünden çorbanın adına sakala çarpan çorbası diyorlar ve günümüze kadar bu isimle ulaşıyor. Peki nasıl yapılıyor? Bir su bardağı yeşil mercimeği süzgecin içerisinde foşur foşur iyicene yıkadım. Küçük bir tencereye ekledim. Üzerine de 1 litre soğuk su koyuyorum. Lütfen buraya dikkat. Sıcak su değil. Kapağını tam kapatıyorum. Orta ateşte kaynatıyorum. Bak kaynadı. Köpükler var, kefler. Onları kaşıkla al. Mis gibi berrak su olacak. Tekrar kapağını aralıklı olarak bırak. Kısık ateşe geç. Tam 25 dakika pişirme yapacağız, tamam mı? Yumuşadı ve pişti. Çek bunu kenara. Daha büyük bir çorba tenceresi getirelim buraya. Ve orta ateşte çalışıyoruz. Veya kısık ateşte, fark etmez. 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı da cıvık yağ ekleyelim. Tereyağımız eriyince, yağımız kızınca bir adet orta boy soğanı yemeklik küçük küçük doğrayalım ve ekleyelim. Şöyle tahta bir kaşıkla soğanlarım yumuşayıncaya kadar kavurdum. 6-7 dakika sürdü. 2 diş de sarımsak ezip bırakıyorum. Bu opsiyonel. Bence katmalısın, şifasını artırsın diye. Sarımsağın kokusu geldi. Tam şu esnada 1 yemek kaşığı dolusu kuru nane ekliyorum. Naneyi güzelce kavuruyorum. Bak her tarafı nane kapladı. Bu koku çok önemli. Bu çorbanın temel özelliği bu sevgili arkadaşlar. 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Domates biber karışık birer tatlı kaşığı da ekleyebilirsin. Salçayı da güzelce kavuruyorum. Ve 6 su bardağı kaynar su ekliyorum sevgili arkadaşlar. Karıştırıyorum. Kaynamaya başlayınca şöyle ön pişirme yaptığım mercimeği içindeki suyla beraber çorbaya katıyorum. İşte işlemler bu kadar kolay ve hızlı sevgili arkadaşlar. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ve 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ederek tatlandırıyorum. Şimdi kaynamaya başladı, bak görüyorsun. 1 su bardağı ne ekliyorum? Sakala takılan erişteyi ekliyorum. Şimdi erişteyi de pişirelim. Kısık ateşte kapak kapatalım. 8 dakikada eriştelerim mis gibi pişti. Kapatıyorum ocağın altını. Tencere kapağı kapalı 5 dakikada demlendirip artık servise geçiyorum. Sizler bu çorbaya hangi isim veriyorsunuz? Daha önce yaptınız mı? Yapmadıysanız bu tarifle yapmak bir hayli pratik. Umarım beğenirsiniz. Saygılar.